Bugün İnsan Hakları Evrensel Bildirgesi'nin kabul edilişinin yıl dönümü vesilesiyle Diyarbakır'da faaliyet yürüten sivil toplum örgütleri, meslek örgütleri, hak kurumları olarak bir açıklama yapacağız. İnsan Hakları Evrensel Bildirgesi'nin 77. yılında barış insan haklarıyla mümkündür diyoruz. Değerli basın emekçileri, dünya genelinde devam eden savaş ve çatışma hali ağır insan hakları ihlallerine neden olmakta. Her yıl on binlerce insan yaşanan çatışmalı süreç nedeniyle yaşamını yitirmekte, yüz binlerce insan ise yerinden edilmektedir. Yaşanan bu vahim tablo karşısında evrensel bildirgede yer alan hak ve özgürlüklere dayalı uluslararası bir düzen hala kurulamamıştır. Barış içinde yaşama hakkı bir insan hakkıdır. İnsan haklarının gelişmesi ve hayata geçirilebilmesi için barışın sağlanması en önemli etkenlerden biridir. 40 yılı aşkın bir süre devam eden çatışmalı süreç sırasında zaman zaman Kürt meselesinin diyalog yolu ile çözümü için girişimlerde bulunulsa da kalıcı barışın sağlanması konusunda başarılı olunamamıştır. Kürt meselesinin barışçıl ve demokratik çözümü amacıyla son bir yılda yaşanan gelişmeleri hatırlayacak olursak, PKK lideri Abdullah Öcalan'ın 27 Şubat 2025 tarihli fesih çağrısı, 6-7 Mayıs 2025 tarihinde PKK'nın gerçekleştirdiği kongre ile kendini feshi, 11 Temmuz 2025 günü 30 PKK militanının silahlarını yakma merasimi, 5 Ağustos 2025 günü Türkiye Büyük Millet Meclisi bünyesinde kurulan Milli Dayanışma, Kardeşlik ve Demokrasi Komisyonu'nun çatışmalı süreç hakkında yapmış olduğu toplantılar, 26 Ekim 2025 günü yapılan açıklama ile PKK militanlarının Türkiye sınırlarından çekildiğinin duyurulması ve son olarak meclis komisyon üyelerinin 24 Kasım 2025 günü İmralı Hapishanesi'nde tutulan Abdullah Öcalan'ı ziyaret etmesiyle başlayan sürecin çok önemli bir aşamaya geldiğini belirtmek isteriz.
Kürt meselesi Türkiye Cumhuriyeti açısından bir tabu olmaktan çıkarılmalı. Cumhuriyetin yaratmış olduğu bütün tahribatlar giderilmelidir. Kürt meselesinde şiddeti ortaya çıkan nedenlerin ortadan kaldırılması için 100 yıllık politikalarla yüzleşilmeli. Meselesinin demokratik çözümü konusunda gerekli yasal düzenlemelerin yapılması için Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne önemli bir rol düşmektedir.